Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Ay sen neden oturdun? Otursana yerine. Tamam. Biz bugün ben yemek yapacağım kardeşime. Birlikte yemek yiyeceğiz. Değil mi? Evet. Bak şimdi buradaki tarifte babam yazmıştı bunu bize. Pasta yapacakmış bununla. Şöyle yerde doldur. Babam yerde doldurmayın dedi ama. Dedi boş vereyim. Şöyle dökeyim. Biraz. Büyük dökeyim büyük. Zaten büyük büyük döktüm. Neyse ya ben yaramaz değilim. Şimdi un varmış. Bunu birleştirin. Lan bu ne? İyi sevdiğim pastadan. Bunu ben yiyeceğim. Hayır ben... Tamam. Dur ikimiz de yiyeceğiz işte. Ben iki tane yapacağım arkadaşlar. Kavga çıkmasın diye. Şöyle sütü katalım. Kattım. Şimdi sütü şuraya katacağım. Kattım. Şöyle birleştirelim. Tamam. Bu da kardeşimin pastası. <gasps> Çok lezzetli. Sen bu tarafa geçsene. Tamam. Ben de bir tarafa geçeceğim. Ben bu tarafta kalacağım ama. Şimdi ben elma ve muzu birleştireceğim. Bak şurada yazıyor da. Elma tabağı oldu. Çok güzel. Olur ben yiyeyim be. Ama biz yemek yapmıyoruz. Hep birlikte yiyeceğiz. Hep birlikte derken ikimiz varız biliyorsun değil mi? Sen kardeşimsin bir de benim. Çikolata dolduruyorum ikimize de. Bana süt. Tamam. Bir de portakal suyu üstüne. Bana da dökeyim öyle. Bir de süt dökeyim benimkinin üstüne. Bir de şey tamam hepimize döktüm aynı şeyden yaptım. Keşke süt istemeseydin ya. Meyve suyu isteseydin. Neden? Tuzak kurmuştum. Ya. Ah, çok lezzetli. Ben de bakayım. Gerçekten çok lezzetli. Ben de deneyeceğim. İçecek de çok lezzetli olmuş. Ben bir daha deneyeceğim. Ben bu kuru fasulye ne ya? Annem ye demiş. Al kardeşim senin ilacın. Ya bu benim ilacım değil. Nereden anlamadın ya? Dur o zaman.
Kuru fasulye ve ekmek. Kuru fasulyeli ekmek. Al senin ilacın. Nom nom nom. O ilaç değildik, o kuru fasulyeli ekmekti. Midem bulandı ya. Hadi gel bahçeye gidelim. Tamam. Hadi. Kuru fasulye vardı. Buraya açılıyor mu? Hadi bakalım gel. Gel. İşte bahçeye gidiyorlar şimdi. Şu an bunlar bahçedeler. Lan. Aa, ya, ya. Dur dur şunu. Şuna bak ya, bizim kadar. Annem dedi ki sen bu bahçeyi temizleyecekmişsin. Öyle bir şey demedi ki. Yalan söyleme. Hatta şu arkalara kadar bak. Böyle bana hizmet edecekmişsin. Yapayım, yapayım, ne varmış? Annem dediyse yapayım. Tamam, yap. İlk önce buraları temizle. Tamam, temizliyorum. Şöyle. Başka yer var mıymış? Şöyle. Ya benim yüzüme fırçatma ama. Tamam, yapmıyorum. Şöyle şuraları da yapayım da. Şöyle. Tamam, yaptım. Şurayı yapayım, yok yapmışım. Başka ne yapacağım? Annem söylediği gibi. Başka bir de şuraları yıkacaksın çeşmeyle. Ama bana geliyor ya. Şu sancağa geçeyim bari. Tamam. Bitti. Hadi. Şimdi beni sallayacaksın. Tamam. Şimdi beni sen bu sancakta sallayacaksın. Bu senin sana sallıyor. Sallıyorum. Böceğe bak ya. Ya hızlı salla biraz.
Sallayamıyorum işte ya. Zorlama beni. Ay zorlama beni sene. Tamam ben de sallanmak istemiyorum zaten. Benim trambolinde. Bak trambolinde beni ben de geleceğim. Gelmiyorsun annem dedi. Neyse. Hadi şimdi sen bana, ben burada oturacağım içinde. Bana limonata getireceksin. Ama annem ikimize de dedi. İstediğini getirebilir dedi.
Unlock everything to play with all of Bluey's family and friends. And explore. Unlock everything to play with all of
Boş ver neyse. Ben şeyleri almaya çalıştım ailesine. Neyse. Kendin içemeyeceksin ama. Neden? Oh çok lezzetli. Çok lezzetli. Heh. Ne yapıyorsun? Havuzun içine döktüm. Ya. Neyse hala temiz. Hı. Şimdiki görevin ne? Görevim ne? Buraları böyle şunları falan kazıyacaksın. Tamam. Bütün işleri bana vermiş ya. Biliyor musun annem de sana iş vermişti. Ne işi verdi yalan söyleme. Verdi. Hatta dedi ki yapsın bunların hepsini, yapmazsa giderim ona döverim ama yaparsa istediğini alırım dedi. Böyle konuştu nedense. Tamam. Tamam sen bana görevimi söylersin. Sen yaptıktan sonra. Yaptım ben şimdi bunları yapıyorum. Şu oyuncaklara bak ya. Öyle konuşmayacaksın işte. Kardeşinim ya ben. Şimdi sıra senin görevlerinde. Ne gelmiş hadi bakalım. Gelsene. Ne dans ediyorsun öyle? Gel lan gelsene. Lan neredesin? Ya oraya nasıl bindin? Gel. Lan. Niye giremiyoruz?
Welcome to Super City. Hi, my name is Moana. I need to take a bath.
Şöyle benim banyo yaptırmam gerekiyor.
Pop the bubbles.
Bir yere gidiyorum. Bir yere gitmem gerekiyor. Sonra şeylerini.
Can you wash my hair? Shampoo for my shiny hair. Feels great. Now rinse the shampoo on. Let's dry my hair.
Hı, tamam, banyo yaptım. Açacağım saçımı.
Great. Now brush it.
Şimdi saçımı tarayayım. Değil mi ben?
Some final touches for an awesome look.
Şimdi ise böyle tarayayım saçımı. Çok güzel olacak.
Wow, nice jewelry.
Şöyle takayım. Takayım. Ay takamadım. Çok güzel.
Wow, I look stunning. Thank you. Collect your
Size çocuğunuzun İngilizce öğrenmeye heveslenmesi için bir kolay yol göstereyim mi?
bonus. Welcome to Super City.
Hemen bize bir yemek hazırlayıp yere gitmem gerekiyor ama banyo yapacağım sonra da.
Hi, my name's Blaze. Let's cook.
Banyo yapıp yiyeceğim sonra banyo.
Stop it.
Sonra banyo yapacağım. Sonra yemek falan yapacağım.
Pour some oil.
Yağı da katayım. Neden sen yapıyorsun sayayım? Ocağımız yok. Ocağımız sensin. Tamam.
Onions and stir and fry it. Now add the mince. You're doing great.
Kırma.
Add some tomato sauce. We need salt too. Good job. Add pepper. Mix everything together.
Karıştırayım. Çok güzel oldu.
Tap spaghetti bag. Put it in the boil.
You're the best. Grab the spoon and stir it. Wait for a few minutes.
Mia hadi sen zaman say. Tamam ya.
Can you set the table?
Benim ismim Mia değil. Benim ismim Mia değil ama neyse. İstediğin ismi söyle. Ne diyeceğim sana sonra.
Light the candles.
Ama hep ya ismini koyuyorsun herkese.
Add some sauce.
Tosta katalım. Ama o kadar.
Sprinkle some cheese.
Bu ne ya? Çizli bir tane istedim ya.
Looks tasty. One more time. Almost done. Smells good. Collect your bonus.
Hi.
Hi.
How are you?
I'm great.
High five.
Hi. Welcome to Super City.
Ay şimdi bunu yapmam gerekiyor arkadaşlar.
Hi, my name is Moana. I need to take a bath. Pop the bubbles.
Patlatayım.
Can you wash my hair?
Bubble hadi.
Shampoo for my shiny hair.
Bubble el şöyle elini pis bırak. Şimdi bana yap bana.
Feels great.
Ah, çok güzel bubble biliyor musun elim?
Now rinse the shampoo off.
Teşekkürler. Şimdi beni yıka.
Let's dry my hair.
Şimdi saçımı kurutacağım. Ben kurutuyorum. Tamam.
Great. Now brush it.
Tarayayım. Şimdi ben öğren bir şey getireyim. Bakmayın. Bakmayın. Ben de bakmadım.
Some final touches for an awesome look. Wow, nice jewelry. Wow, I look stunning. Thank you.
Güzel.
Collect your bonus coin.
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実す。
Welcome to Super City. Apply a face mask.
Çok güzel.
You help. Wait for a few minutes.
Sen, oh, tamam. Sen çaldığını duyamıyorum. Çaldı.
Good job. Now remove the.
Tamam şimdi. Gözüm ağrıdı.
Now rinse it. Much better. Great. Apply face cream.
Now I have flawless looking
Sonra bir makyaj yapacağım.
Let's do my makeup.
Kaşıma böyle mavi bir şey sürüyorum.
My eyebrows.
Aslında benim kaşım arkadaşlar kırmızı şeyli.
Choose the color of the eyeshadows.
Şöyle şunu da katayım arkadaşlar. Benim aslında kaşım ben boyuyorum kaşımı. Şöyle tamam.
Make it shiny.
Şöyle bu da tamam. Şöyle tamam.
Apply the eyeliner, please.
Ne bu? Ha, bunlar da bir dakika. Çok değişik tutuyorum arkadaşlar.
Your mascara for an awesome look.
Görseniz elimi o kadar değişik tutuyorum ki.
And lipstick for a perfect finish.
Tamam, ruju tam olarak böyle olsun.
Wow, I look super. Thank you very much. Collect your bonus coin.
This game is too fun.
Yine reklam. Yine reklam.
Inside you can get cute dolls.
Arkadaşlar bu oyun bende var da telefonumda.
There are many dolls to get.
Ama yüklemiyorum çünkü çok fazla oyun gelmiş.
You can also play a lot of interesting little games in the game world.
Ben çok fazla karakter gelen oyunları pek sevmiyorum.
Each layer of the world is different.
Brawl Stars hariç.
There are different furniture. Come and play.
Ben bu oyunu seviyorum. Neyse çarpıya basalım.
Welcome to Super City. Hey, Fire Monster.
Ah, işim var demiştim.
Time for you to go home.
Küçültelim.
Let's cook hot dogs. Sausages are ready.
Ben artık bir şeyci oldum.
Add some mustard.
Çok iyiyim. İyi kalpliyim. Susayım.
Add some tomato sauce. You are an amazing chef, Fire Monster. Use your fire wisely.
Ya çok güzel.
Collect your bonus coin. It's time for your reward. Collect your bonus. Welcome to Super City. Oh no!
Geri kaçırmaya başlayayım.
Fire Monster
Çok sinir oldum.
Never Moana is here.
Ne yine mi ya?
I'll put out the fire.
Yine seni sakinleştirmenin bir yolunu bulacağım ama.
Now, let's clean the ashes.
Yine yapacağım yapacağımı. Sana istediğini alacağım diyeceğim işte. Ateş topu almamı istiyordu en son, almadım. Çünkü daha istediklerini daha onu yapmamış. Şöyle özür dilerim çıktı da.
Fire Monster dry out the river. Let's rescue the fish.
<laughs> Biz balıklar ölüyorduk. Hiç su yoktu.
Now feed them.
Teşekkürler. Çok güzel bu mamaların tadı.
Let's refill the river. Good job.
Ha. Ne oluyor bize? Ha, bizi suya kattılar biz büyük.
Collect.
Ya, reklam gelip duruyor arkadaşlar bu oyunda da.
No, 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 no. Get cut. Oh, well, it's still flowy. Now it's pink. It's pink and long and flowy. Ooh, I do a little bit of dance my head. It's like, whoa, what happened there? Oh, now we're gonna get money for our long hair. That's awesome. This game is called Hair Challenge, guys. This game is the bomb.
Welcome to Super City.
Ben de izliyorum ya.
Hey, Fire Monster.
Heh, ne oldu sana? Tamam ya. Lütfen ateş topumu al da yapayım şu işi.
Job.
Tamam, ateş topunu alırım. Aa, teşekkürler. Bir daha bu işten ayrılmayacağım. Ateş topum çok güzel.
Add some
Arkadaşlar şimdi domates sos. Domates sos. Birazcık da ağzıma sıkayım. Daha ağzına sıkma olur.
You are an amazing chef, Fire Monster.
Sıkma olur mu?
Use the fire wisely.
Tamam, olur.
Collect your Welcome to
İşte hep reklam. Ha, buna reklam gelmedi.
River Monster has come to visit.
Ha. Ha. Ağzım açıldı. Bir anda su bastı benim yüzümden.
Water well,
Ne yapmalıyım? Ağzım da açıldı.
Making a huge mess.
Bunlar da ne? Bunlar da ne?
Quick, put those items out of the water.
Mia, ne oldu buraya?
Smaller, you can real powers.
Bilmiyorum.
Great job! Now River Monster
Bubble, acaba sen yapabilir misin? Yaparım tabii.
my
Ben de yapabilirim. Tamam yeşillik. Ay sevimli. Şöyle tamam.
A fun game for kids by talking sliding. Friends, I want to play. I have many games. Let's play.
Welcome to Super City.
Ayşe bitmedi ki. Bitmemişti arkadaşlar. Neyse arkadaşlar yine diyor aynı şey. Oo, benim ağzım açılıyor.
Watch the river flow. More water is everywhere.
Oo, su açtı benim yüzümden her yere. Ne oluyor burada? Bubble. Bilmiyorum ya.
Water. Make river monsters smaller.
Ha, Bubble yapabilir misin? Tabii ki de.
Great job! Now that the monsters can get through the bridge, can you use magic mirror powers to revive these plants?
Hadi çiçekçik sen de yap yani, yeşilcik mi çiçekçik mi ismini bilmiyorum da. İsmim Yeşilcik Çiçekçik. Ne? Yeşil çiçek ismim ya. Anlamadın mı? Şaka şaka. Pembiş benim ismim.
Butterflies love flowers.
Tamam. Buralar hazır derken no.
Chase them away.
Kim yaptı bunların hepsini ya? O küçük canavar yaptı. Lağımdan getirdi bunların hepsini. Neyse şuraları temizleyeyim de. Mia biraz akıllı olsun benim ya Mia. <laughs> Biraz stresliyim. Ay buraların olmuş su en sevmediğim. Ama arkadaşım Bubble su. Yani ben onu seviyorum ama suya dokununca bir anda yanıyorum. Ay bir şey oluyorum, eriyorum.
More plants.
Hadi bakalım pembiş sonra sen de. Yaptım ben de.
Wow, look, there's a rainbow.
Gökkuşağı açtı burada. Hepimizin sayesinde.
To get back to the
Tek senin benim sayemde değil yani. Hepimizin sayesinde yani tek senin tek ikimizin sayesinde değil demek istedim değil mi? Evet. Onu diyecektim ama tek benim sayemde değil dedim. Tamam. Hadi bakalım. Ağız açıkların yanına git. Açı ben bunların adını ağız açık koydum. Bakın bakın. Ağızları hep açılıyor.
got home safe. You're a
Bu annesi, bu babası, bu da çocukları. Kesin reklam. Evet. Reklam geldi.
Wow.
Aa, bu reklam güzel görünüyor. Yükleyeyim mi ben bunu? Tatlı gözüküyor. Yükleyeyim ya.
Welcome to Super City.
Onun iyilik hikayesi yok. Daha iyileşmemiş.
Çocuğumuzun İngilizce öğrenmeye heveslenmesi için bir
Oh no!
Hayır.
Trash monster is here again.
Pembiş, nasıl yapmalıyız bunu?
Time to stop it.
Bilmiyorum. Ki? Ne yaptığınızı sanıyorsunuz?
We have to use the trash to clean all the trash.
Etrafındaki çöpleri topluyoruz.
Very good. Now clean the
Ya bakın bunları atacağım. Olmuyor. Paper. Glass.
Awesome! Do you know how to sort metal and plastic?
Lan bu metal. Ha doğru. Metal mi bu? Ya işte ben ne yaptım az önce arkadaşlar?
What tough.
Arkadaşlar çok görmedim de.
Oh no! Trash monster messed up the river.
Ördekleri dokunuyoruz.
Time to clean it. Yeah! Woohoo! Yeah!
Bakın ördekleri dokununca böyle oluyor. Sizin için dokunmam, yoksa dokunmam. Ben bir önceki yaptığımda ama hiç ellemem. Hep ellemiştim ama video çekmemiştim.
You did a great job.
Hop şunu desek.
Collect your bonus.
Güzel oldu.
What is this animal called in English?
Tiger. Ben konuşabilen bir robot.
Oi, welcome to Super City. Let's use the rain to wash
Hala temiz olamamışsın. Şimdi seni temizleyeceğim. Yağmur bulutları gelin ve şu apartmanları temizleyin.
Hello, Trash Monster. Don't worry, I'll clean you up later.
<laughs> Yapmaya çalıştım ama oldu mu hiç bilmiyorum.
Sprinkle the sea.
Oldu mu sen biraz gıcıma geldi de.
Ooh, look, it's raining.
Şimdi neden bana şey götürüyorsunuz? Hiç sevmedim ben bunu. Aa güzelmiş. Çiçeklerim açtı. Ben topraktım. Ya çok güzel oldu.
Good job. The city is clean again. Collect your bonus. Welcome to Super City.
Arkadaşlar son bir tane şeyimiz var. Bundan sonra artık bitiyor. Yani neyimiz bitiyor derseniz şeyimiz bitiyor yani videomuz bitiyor.
You feel the cold? The ice monster came to the city. Don't worry, Blaze will come.
No, hayır, neden öyle bir şey yaptı? Ben de çok üşüyorum.
Oh, poor
Kediye bak, çok tatlı ama yere düştü.
I'll go back the ice.
Şimdi benim yüzümden onu hemen eritelim.
That's my cutest coat.
Böyle şeyler yapalım. Çok tatlı oldu.
Much better.
These will protect it from the cold.
Al bakalım kedicik. Daha bunları çıkarma, tamam mı?
Good job! Kitty is warm and safe.
Bizim kedimiz olmadı ama. Hala reklam. Hep reklam. Hep reklam.
Welcome to Super City.
Neyse.
Look, it's snowing.
<laughs> Hala iyileşmedin mi?
That the sun is shining now.
Acaba sen üşüyorum.
Crack the icicles. Woohoo! Yeah! It's too hot in here for ice monsters.
Ne oldu sana böyle? Hele mi? Falan diye arkadaşlar, ben İngilizce hiç bilmiyorum.
Somewhere nice and cold. Don't forget to stamp.
Hop atacağız şimdi ona. Atıldı. Oo, bunlar da ne böyle? Bu ne? Çocuğum sen açma bak, tehlikeli bir şeydir. <gasps> Ya ben bu arkadaşı hep istemişimdir ve geldi.
Good job! I loves his new.
Şimdi videodan bu kadar olsun. Hadi bay bay.